Disket kutusundan hepinize merhaba arkadaşlar. Eternal Edge isimli bir erken erişim oyunuyla karşınızdayım yine. Ee, yine bir indie yapım. Oyun Türkçe gördüğünüz gibi. Ama yine gördüğünüz gibi Türkçe altyazılarda biraz sıkıntı var Türkçe karakterlerde. Intro kısmını kesip atmayacağım yüksek ihtimalle. Takip etmek isterseniz okuyabilirsiniz. İşte hikayemiz burada başlıyor. Şunu bir hemen dövelim. Bu arada tutorial kısmını yüksek ihtimalle kesip atmışımdır arkadaşlar. Tutorial'da çok farklıydı. Tuşları falan gösteriyordu. Şunlardan hemen bakalım. Kalkanımız var. Zırhımız yes. Zırhımızı hemen takalım. Oyunun bir böyle hafif Zelda havası var ama yani şimdi.
Evet, ilk büyük düşmanımızla kafa kafaya geldik. Oynanış çok rahat bu arada. Biliyorum grafikler çok iyi gözükmüyor. Hatta yani gördüğünüz gibi şunları da alayım. Ve gördüğünüz gibi arayüz falan da hani çok iyi değil. Daha erken erişim dediğim gibi. Birçok şey geçici olarak yerleştirilmiş belli ki. Buradan çıkabiliyor muyum? Yok. Yeşile doğru gideceğim. Burayı da kesmişimdir. Uzun koştuk. Suratını gülümsen anladığım kadarıyla esans aldım. <laughs> Aldım tabii, ne sandın? Halledelim. Evelyn'e yardım etmesi tabii ki only for Evelyn. Evelyn için. Okey. İş başa düştü yani. Ha, ha bu şey, evet, bu hızlı, e, bu noktalar arasında hızlı gidip gelmek için. Harabe kısımlar. Şöyle haritaya bakalım. Haritada seviyeler belli zaten. Gideceğimiz yer bir on beş arasında. Allah! Neyse çok vurmadı. Sesler, yazılar, arayüz, işte demin de dediğim gibi henüz üstüne hiç durulmamış bunların. Bunları belli ki sona bırakmışlar. Şunu giysem aslında ama seviye farkı yüzünden bunun bakalım hemen yok, az vuruyor bu ya. Evet, bu tip oyunlarda genelde karşılaştığım bir muhabbet. Seviye farkı yüksek olduğu için kırmızı gözüküyor. Asıl hasarını vurmuyor. Tabii kılıç, kılıç şu an çok daha fazla vuruyor. Armor bulduk. Şöyle. Uzun bir koşu yaptık. Yayılma. Yayılma, dik otur. <laughs> Şuradan tahtaları da alayım. Arkadaşlar uzun koşu kısımlarını kesin kesiyorum. Achievement geldi. Yüksek yüksek kulele. <laughs> O ikonlar bile yok baksanıza. Daha bayağı erken erişimde. Dediğim gibi yirmi beş lira gerçi oyun. Hafif Zelda havası.
Seni kamera parazit homurtu seni. Kombutu bu arada ee, kolay yani. Hani stamina yok bir kere. Stamina olmaması işi acayip kolaylaştırıyor. Ya bakalım diğerini çekmeden seni de bir hop dövelim. Ya ben level ikiyim mesela. Bunlar level sekiz. Aha kalkan çıktı. Bunu birleştirelim. Combine. Yerini değiştiremiyor mu? Değiştiremiyorum. Bunlara ben bomba atarım. Nasıl atıyorum? Bombam yok şu an. Atamıyorum. Bir dakika. Değil. Heh. Yavaşlatan bir bomba. Yani sonuçta bomba. Öbürünü kullanmayacağım. Bunu kullanacağım. E, ha. Tüketiciyi kullandığı bir saniye şeker patlaması. <laughs> Ay, çeviriler çok iyi ya. Salıyorum muyum? Galiba herhalde atacağım ya. Ve <laughs> oha yok etti. Yavaşlatır diyordu, yok etti. Atom bombası. Mızrak al. Nerede bu? Şurada. Evet. Şurada. Dayıcım. Oo, buralar çeviri yok. You're welcome. Ne demek? O ne be? Ölme. Aha iyi, içeride yine bir şey olmadı. It's eternal. Evet. You're welcome. Bunu da kurtardık. Yeşile dön. Yeşil nerede? Solda. Ha. Şuradan. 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 Bunu da alalım. Bir tane de burada var. Onu da alalım. Öyle gidelim ya. Etkinlik. Abi yok, hiç gerek yok. Şimdi ölürüm ölürüm. Koş koş bitmiyor lan bu. Arkadaşlar kesin keserim ben bu koşmaları dediğim gibi. Baymayın. Abla dövdüm geldim. E şey kurtardım geldim. Dövdüm ne ya? Rica ederim, ne demek. Ha. Şaşırmadım. Savunuruz. Kapıyı da savunuruz. Adeta bir Helm's Deep.
Aha. Ölüyor muyum? Ölmüyorum. Buna da öldük mü? Bu iş tamam. Bye. Topla birlikte güç mü? Tek şey bu. Bence erken konuştun gibi ama al işte. Yani. Neyse bunları da döveriz ya. Oo, level da atladım ona da. Ba bomba. Yedik damage'ı. Lan niye bütün potion'umu içti? Bir tane potion içecektim ben alt üstü. Bir tane kaldı cebimde sadece. Lan. Aa, ben burada ölürüm ya. Galiba. Mı? Aa, ne oldu? Ay Allah'tan vuramıyorlar. Kaç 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 kaç. Şu bir. Şunu da aldık. Allah. Şunu da aldık. Tamam ya, bu bu bende. Bu bende. Bomba yemedi. Ama bir daha şöyle atarsam yere mi düş? Yo, yere düşmedi. Aha. Aa, kaçtım ama ben ondan. Son potion'u da içtik. Hadi bakalım. Abi bu bitmez ki. Adamların hepsi öldü. Aa, gidiyorum. Ya bütün kombatı başlatmışsın <laughs> falan ya, gelme. Şeker patlatayım, ne yapayım. Hızlanayım, şeker patlaması yaşayayım. Coşayım. Sugar Rush, aynen. Ay şekerim yükseldi. Tamam ya, bu bende. Öldüm sandım. Öldüm sandım. Aa, bu neymiş be? E sen de oradan izle dayı. Etkileşim. He. Bize yardım et. Lan tek başıma yaptım zaten. Daha ne yardım edeceğim? Abla. Vermini yendin adamların yardımıyla ama yine de etkilendim. Sen ne diyorsun ya? Şuna yardım etsek mi ya? Hadi edelim ya. Any good guy destroyed Lo Lose. Okay. Hadi bakalım. Hacı elimde spear var. Alayınıza giderim.
Damage yemiyorlar ya. Ha. Hoppa. Çocuğu rahat bırakın. Çocuğu rahat bırakın. Oo, güzel knockback yaptı. İşime yaradı. Yoksa ben mi yaptım? O yaptı galiba. Ya animasyonlar falan daha o kadar oturmamış ki. Yani biraz fazla erken erişim olmuş bu. Ama ben buradan çıkamam büyük ihtimalle. Ses falan, yani ateşin sesi falan daha hiçbir şey oturmamış tam yerine. Biraz daha biraz daha bol iyi iyi pişmesi lazım bunun. Yine uzun bir koşu yaptık. Yüksek ihtimalle kesmişimdir dediğim gibi arkadaşlar. Yani tekrar tekrar söylüyorum bunu ama. Aa, bomba alırım. Aa, kılıç. Kılıcımızı takalım. Yeni kılıcımız var. Hemen deneyelim burada. Hoho, yok ediyor. Alırım ama. Çok iyi değil mi ya? Ana ne oluyor? Ha, gece oluyor. Güzel be. Görevimize kaya kaya da düşersem şuradan inerim ama. Hoppa. Aha geliyor tavşan. Tavşan da sıçanmış bu. Gel abi gel. Gel. Gel, elimdekiyle yok ederim ben. Hop mis. Sen de gel. Aa, bu bitmiyor. Bunlar sürekli... Lan. Hah. Bunlar sürekli çıkacak herhalde. Şuradan. Şuradan şu göreve gidelim. Onu da yapalım arada. Ederim, ederim, ederim. Ya ne demek? Ederim tabii ya. Gelin bakalım. Elimdeki silah daha iyi bu sefer. Oho! Oo, nasıl bir hasar yedim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna kadar zannedersem geliyorum. Hop.
Allah. Potion kalmadı. Yine yedik bütün potionları. Ama bu arada üçlü beşli çaktırmadan yemin ediyorum şansa kaçıyorum var ya. Şansa kaçıyorum yani kaçtıklarımdan. Hiçbir fikrim yok. Biliyorum. Yok. Bu iş burada biter. Deneyeceğim ama. Güzel kaçtım. Oha. Ta arkadaki vurdu. Görevde fail oldu. Neyse, ölünce ne oluyor onu da görmüş oluyoruz. Arkadaşlar, what will you do? Ne yapacağım? Devam edeceğim. Seviyesi beş. Aa, işte dediğim olay. Evet arkadaşlar, aslında ee, dediğim gibi sürekli olarak bayağı erken olan bir erken erişim olmuş ama daha erken henüz alın diyemem. Ama yine de abi ben bu şekilde de oynamak isterim, bulunsun zaten yirmi beş lira derseniz Steam'den e, edinebilirsiniz Eternal Edge'i. Bana hafif böyle Breath of Wild'ı e, anımsattı tarz olarak. Hani yani zaten belli ki çıkış noktası o adamların. E, ağır bir esinlenme var o, o noktada. Gameplay olarak çok zor gibi durmuyor. Belki de şimdilik öyle. Ee, ama hani diyeceğim budur. İlginizi çektiyse deneyebilirsiniz. Ama çok çok gerçekten çok erken bir erişim. Arayüzleriyle olsun, oynanışıyla olsun. O zaman Disket Kutusu'nun bir sonraki videosunda görüşmek üzere diyorum. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.